Tam diyorum ki bu ay rahat edeceğim. Bu ay hiçbir problem yok. Daha çok kendimi e, geliştireceğim. Daha çok kitap okuyacağım. Daha çok örgü öreceğim. Evimi daha çok temizleyeceğim. Bahçeyi daha çok güzelleştireceğim. Ama hemen bir şey çıkıyor. Bu ayda kızım hasta oldu. Ee, bu cenaze sebebiyle çok fazla kişi geldi mahalleye ve onlar da bayağı hırpaladılar, havlıyor falan diye. Halbuki bir parça yemek verdiklerinde gayet uysal oluyor. Onlara e, saldırmıyor. Şu an korkutuyor beni. Çok halsiz, iştahsız. Yaklaşık bir üç gündür falan hiç yemek yemiyor. Ee, böyle çöpten birkaç kemik parçası buldu sabah. Onları yemeye çalıştı ama yanında gezen sokak köpeği, bizim diğer köpeğimiz, e, ona kesinlikle yedirmiyor. Halsiz olunca tabii ki daha fazla hasta oluyor. Şu kaslarında sürekli seyirmeler oluyor. Böyle titriyormuş gibi. Ee, hiçbir şey yediremiyorum. Normalde ciğeri çok sever. Ciğeri yemedi. Böyle yatak attım artık burada yatsın diye. Burası da böyle açık. Sular falan geliyor. Çatı çöktü. Şuradan. Burası tamir edilecek. Soğuk gelmesin diye naylonlarla kapattım ama şuradan falan geliyor. Bu ay e, biten mama poşetleriyle de burayı örteceğim. Yazın hep bunları atıyorum ama aslında atmamak lazım. İşte insan böyle istifçi oluyormuş demek ki. Zor durumda kalınca ve malzeme olmayınca mecburen insan biriktiriyor. Yağmur sularını biriktiriyorum mesela. O kadar çok yağmur yağıyor ki herhalde dört beş kova dolmuştur ve akmıştır. Dün toprak aldım. Fiyatı da uygundu. Ziraatten aldım. Ee, ne kadardı ya? Bir çuval kırk litre. yirmi lira mıydı? Öyle bir şeydi. Yani markettekine göre çok çok iyi bence. Uygun yani fiyatı. Güzele de benziyor. Oldukça koyu renkli. Çok yağmur yağdı. Ne yapacağım bilmiyorum. Bugün dışarıya çıkmak yasak. Araçla çıkmak e, yasak. Yürüyerek gidilebiliyor. Ama bilmiyorum ne olacak. Veteriner biz hafta sonu açığız dedi. Şu an operasyon yapacaklarmış, ameliyat yapacaklarmış. Ama bu yağmurda ben hayvanı nasıl götüreceğim? Şimdi yağmurda yürüterek götürsem daha çok hasta olacak. Zaten halsiz. Artık orada yatacak. Dışarı çıkartmayacağım. Ve iyileşmesini bekleyeceğim mecburen. Veterinerin buraya gelme şansı da yok.
Yani ne yapacağım bilmiyorum. Sokak hayvanlarına bakmak iki defa zor. Yani evcil hayvanımız olduğu zaman tasma takıyoruz, yönlendiriyoruz, komutlar veriyoruz. Ama sokakta baktığımız hayvanları kontrol etmek, onlara e, bakmak iki kat zor. Ama mecbur yapacağız artık bir şekilde.